Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte antrenör kariyerinin ikinci bölümüyle daha beraberiz. Galiba ikinci bölümü ki zaten öyle ikinci bölümü. Şimdi hemen girelim şuna. Arkadaşlar hatırlarsanız en son bölümde şeyi almıştık. Söyleyin adını. Ha, İlker Casillas'ı aldık. Ben çok sıkıcı olmasın diye birazcık ilerledim. Altta çaktırmayın. Sıkıcı olsun diye değil. Biraz bir video daha çekmiştim. Onda ses falan çok kısık gelmişti. O yüzden o videoyu silmek zorunda kaldık maalesef. Ve hem siz de o bölümleri izlemediniz. Zaten full maç yaptık. Bir şey yapmadık. Yani bilginiz olsun. Devam ede basalım. Üçüncü tur numara almadı. Borussia Club. Kura çekilmesi dikkate çeken kulüpler bana. Neyse. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar bugün yanımda kimsecikler yok. Ve bu takımcık ile maç yapacağız. Şu takım. Evet. Şimdi devam edelim. Bayer Leverkusen'le maç yapacağız. Hakan Çalhanoğlu'nun takımı ve Ömer Toprak da var tabii ki de. Ender Bender göze çarpan oyuncuymuş. altı maç oynamış, dört gol atmış, bir asist yapmış. Bizim Aubameyang yedi maç oynamış, dört gol yap, dört gol atıp bir asist yapmış. Şimdi bakalım, inşallah filan taraf biz olacağız. Şimdi bu iyi de Emre Mor'u ben bu sefer yedeğe almak istiyorum. Niçin hiç olmadı? Emre Mor'cum yoksa sen oynamak istemiyor musun? Bunu bunu yer değiştiremiyor muyum ya? Ha, böyle yapıyoruz. Yedeklerden Burki değil, Maydel, Dembele şunun yerine değişsin işte. Yani Emre Mor'da şimdilik bir Emre Mor dursun. Bir saniye, Emre Mor'un gücünü merak etmekteyim. seksen üçmüş. Tabi birazcık oynatacağım. Sonra maça çıkacağım. Emre Mor inşallah gol atarsın sen de. Şimdi inşallah maçı kazanacağız. Bayer Leverkusen güzel.
Yas, harika bir kurtarış. Şimdi hadi hadi gol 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 atmalısın. Emre Mor sakatlandı. Ya bir azıcık oyna diye çıkarttık seni de. Oyuna çıkarttık. Bu kadar da olmaz ya. Direkt sakat. Neyse. Bari penaltı vereydim be hakem. Hakem bey bari penaltı vereydim. Neyse. Şimdi başlayacağız Aubameyang ile. İnşallah Aubameyang gol çakar. Kagawa, Marco Reus, Aubameyang gidiyor ve gol atıyor. Aubameyang, Arigus, Hernandez bir bir. Holland atmış. Kagawa kesti. Castro faul yapıyor. Hakem oyunu iptal etti ve Castro'ya sarı kart gösterdi. Hadi bir gol atalım. Haydi Dortmund, haydi Dortmund. Castro, şut Leno. Hadi be gülüm. İlker Casillas güzel kurtarışlar yapmış demek ki. Maçın yıldızı oldu. Neyse. bir bir bitti maç. Kazanabilirdik. İnanıyordum. Ama neyse, sağlık olsun. Nasibimizde bu varmış diyelim. Bayer Leverkusen son maçında Borussia Dortmund ile berabere kaldı. Ömer Koç son iki maçta galibiyet alırsa taraftarın beklentilerine karşılamış olacak. Evet. İnşallah taraftarın beklentilerini karşılarım. Evet. Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi müsabakasının dahilinde Signal Park standında A S Roma ile mücadele edecek. İnşallah kazanacağız. Evet arkadaşlar, Atletico Madrid ile Beşiktaş. Tabii ki de Beşiktaş'ın ağzı okşanacak. Sonra Real Madrid'le şey Galatasaray var. Galatasaray ile Atletico Kulüp. Bence Galatasaray'ın da ağzı okşanacak ama inşallah Galatasaray kazanır. Buradan da Beşiktaş kazanır diyorum. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi oradan Nainggolan. Aa, Nainggolan'ı orta sahaya dikebilirim. İyi fikir. İyi fikir verdim. Şimdi Emre Mor sakatlanmıştı, hatırlıyorsunuzdur. Şimdi bunun yerine ben Rio'yu almak istiyorum.
Hem doksan overall varmış. Ben şimdi moru niye buraya koydum Allah aşkına. Hem sakat hem şey. Rio. Dur, Emre Mor Reis, Emre Mor Reis, Emre Mor. Ha, tamam. Şimdi buraya Marco Reus değil tabii ki de Nuri Şahin zaten yedek olması lazım. Şimdi bunu böyle koyacağız da neden olmuyorsun? Şimdi Fear Bomb Barta'nın yerine koyalım o zaman. Hop. Şöyle yapacağız o zaman. March Barta. Barta nerede oynuyordu? Barta kanat şurada mı oynuyordu? Hayır, şöyle. Oynayamıyor musun? Oynuyor. Stoperdir oynuyor. Bender mi daha iyi oynuyor, Barta mı? Bender doksan, Barta seksen dokuz. O zaman Bender daha iyi oynadığı için Bender'i şuraya alacağız ve uzun sürdü. Hemen maçı oynayalım. Nainggolan'ı da bundan sonraki transfer döneminde almak istemekteyim. Şimdi inşallah kazanacağız bu maçı da. Şu an herkes oynuyoruz. Marco Reus haricinde. Neyse. Şimdi gol. Harika bir gol Marco Reus mu attı? Evet, Marco Reus. Gol Marco Reus. Florenzi. Zico. Bender ya. Abi ya direkt bir bir yapmayın ya. Birazcık özür dilerim. Nainggolan atmış. Nainggolan severim adamı. Ve gol sefer mi yaptı? Yok, hayır. Bizde mi top? Hayır. Hakem oyuna müdahale ediyor. Ve sarı. Şimdi Florenzi, Zico, İlker Casillas kurtarıyor. Helal olsun Casillas. İnşallah bu maçı kazanacağız. Onlar daha daha çok atak pis. Video helal olsun Casillas.
Şimdi ilk yarı bitti. Yani devre arası. Şimdi maça dön diyelim ve şöyle diyelim. Maçın ikinci yarısı. Maçın yıldızı galiba onların kalecisi oldu. Şut! Casillas. Helal olsun. Şut! Helal olsun be. Helal olsun Gössüm Gössem. Çıkartın gol yemeyin, helal olsun Casillas. Mario Götze maçın yıldızı olmakta ve yendik maçı. Helal olsun bize ve Atletico Madrid Beşiktaş'ı ezmiş. Ve sıfır sıfır kalmışlar, bence iyi. iki bir skoruyla galip gelmesinden dolayı memnun olmaz. Zaten memnunum kardeşim. Ne adını ziyaret ayların yeni görevler verdin mi? Hadi verelim. Şimdi bu beş. Kaç yaşında oyuncu potansiyel avcısı görevlendirildi. Şimdi futbol bunlar bunları al, alabiliyor muyum? Oyuncu yeteneğini değerlendirebilme, oyuncu potansiyeli değerlendirebilme, maaş, eylem, ilk on yok, genç kadroya iyi bir şey gelmiş gelsin. Hadi devam et. Şimdi inşallah Fenerbahçe yenilir. Yaşasın. Şimdi tabii ki de beş Fenerbahçe kardeşlerim de vardır. Onun için demedim. Şakasını dedim arkadaşlar. Abartmaya gerek yok. Şimdi bunu yaptık zaten. The Manager of Gram İngilizcem yok. Gram İngilizcem yok. Borussia Dortmund üç puan alma umuduyla Single Park T S G bilmem ne ile karşılaşacak. Şimdi inşallah kazanacak. Şimdi seksen dokuzmuş adamların en kalitelisi. Yine maçta bir gol atmış. Bir kere maçın adamı olmuş. Neyse. İyileştim mi Emre Mor? Hala da sakatsın.
Maç oynayalım. Bir saniye. Çekiyor musun? Evet, çekiyorsun. Şimdi maça başlayalım arkadaşlar. İnşallah kazanacağız umuduyla çıkmaktayız. Hop. Uf, helal olsun. Aubameyang mı attı? Evet. Helal olsun be Aubameyang. Marco Reus atar mısın? Marco Reus. Batuman. Aubameyang. Aubameyang Batuman. Aubameyang bir gol attı dokuzuncu dakikada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi e, ilk yarının son düdüğü. Nuri Şahin, seni Vigil yerine alalım. Değişikliklerimizi isteyelim. Şimdi evet. Bir insancığımız eksik gibime geldi. Heh. Ucukey. Şimdi inşallah kazanacağız. Bir tane daha gol atar isek çok mutlu olacağım. Sadece faul yaptı. Nuri Şahin kim kullanacak? Kim oyuna müdahale? Sadece kırmızı kart gördü. Bizden mi? Hayır. O rakipten. Bizden mi gördü? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ha, onlardan görünmüyor. İyi. Benden gördü diye korktum. Şahin, Şahin çok güzel sürdü Kagawa. Bow, Bauman. on kişiler kazanın artık. Lütfen. Yalvarıyorum. Yalvarmalı. Benter! Bauman. Bauman, Bauman, Bauman. Casillas maçın adamı oluyor. Şimdi bir golle Aubameyang'la kapatıyoruz. Şimdi bir sıfır skoruyla galip gelmesinden dolayı memnun olmalı. Tabii ki de memnunuz kardeşim. Devam edelim.
Şimdi bunlara bakalım. Bakalım. O evet. Karşısında bir memnun olmalı. Memnun zaten kardeşim. Şimdi Schalke sıfır dört maçına bakalım. üç sıfır. Evet. Bu aynı yazıyor. Antrenman önceki doksan, doksan iki puana ulaştı. Helal Sokrates. Da Aubameyang yükseldi mi hiç? Aubameyang'ım sen de yükselsen, sonra Emre Morcuğum da yükselse daha iyi olacak. Şimdi devam et diyelim. Tabii ki de bizde ilgilendiren herhangi bir durum yok. Bunu yaptık zaten. Kulüp kaynaklarında alınan bilgilere göre ev sahibi oldu olduğumuz son maçta önceki gibi önceki gece bir barda görüldü ve geç saatlere kadar barda çıkmadı. Ne yapmışsınız? Gelecek tavırları ile ilgili uyaralım. Bu gidişle ceza vermek zorunda kalacağım çünkü şu çöpe giden bölümü de bir kere daha olmuştu. Şimdi Arko burada Aubameyang. Şimdi Şimdi göster Castro. Ben Castro'ya Carrasco demeyi çok seviyorum ya. Marco Reus çakar mısın? Marco çakar. Harika bir gol. Helal olsun. Vigil mı attı? Görme. Aubameyang bıraktı. Castro. Reus iki sıfır. Helal olsun. Vigil atmış evet. Castro. Pası verdi. Marco Reus. üç sıfır. Marco Reus. Marco Reus kullandı. Şut Aubameyang geçti. dört sıfır. dört sıfır. dört sıfır. Helal olsun. Bir adet, birkaç adet daha gol atabilir isek sizi çok makbule geçeceğim. Şimdi İlker Casillas dokuz olmuş. Şimdi Casillas Sokrates iyi böyle ya, gitmem değişiklik yapmamıza gerek yok. Zaten dört sıfır.
Bence kazanırız bu maçı. yüzde yüz kazanırız abi. yüzde yüz, yüzde bir, yüzde yüz bir kazanırız herhalde. dört sıfır çünkü. Şeref golü attılar. Şeref golü. Şeref golü. Marco Reus. Onda on yaptım. Marco Reus. Çok mutlu. Tamam olsun. Mutlu. Mutlu etmek benim görevim. Çünkü ben bu takımdayım. Yenmiş, yenmesinden dolayı çok mutlu. Mutlu olsunlar efendim. Mutlu olsunlar. Şimdi bunda yetmiş dört olması sağladı. Önceki derece yetmiş üç. Tamam, güzel gidiyoruz antrenmanlar konusunda da. Şimdi antrenör Salih adlı oyuncunun bir süredir performansını sergilediği için memnuniyet gösterdi. Gelişim derecesini sağladı. Bu bir bir berabere kaldı. Barcelona kazandı. Şaşırdım. Hayır. Galatasaray bir sıfır yendi. Helal olsun Galatasaray. Bu arada arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Mustafa Efe Beşiktaşlı. Şimdi onunla daha video çekmedik. Ama yeni kanal ortağım olacak olan Faruk Galatasaraylı. Faruk da yakında zaten ya Faruk'la ikimiz çekeriz ya Faruk bireysel çeker ya Mustafa Efe'yle çeker, öyle yani Faruk'la da videolar gelecek. Şimdi devam et diyoruz. doksan bire ulaştı video. Sonra iki bin yetmiş üç puanla ulaştı. Güzel. Şükrü Saracoğlu tadında. Stadyum Fenerbahçe ile karşısında. Şimdi Fenerbahçe ile yapacağız. Fenerbahçe Türk takımıdır. Eyvallah ama yeneceğiz. Yenmek zorundayız. İnşallah kazanacağız. Musa Sow doksan değerde mi? Oha, o kadar bilmiyordum da. Musa Sow o kadar iyi mi? Değişik. dokuz gol atmış la. Obama bile altı. Oha. Şaşırdım. Neyse. Şimdi videomu dair Şahin mi? Bir bakmam lazım. Şahin seksen dokuz, o doksan bir olmuştu hatırlıyorum. Şimdi maç oyna diyelim. İnşallah kazanacağız.
Fenerbahçe'yle yapıyoruz. Fenerbahçe kardeşlerim üzülmesin ama bu oyun sonuçta ya. Fenerbahçeliler Fenerbahçelilerin de pek üzülmesine gerek yok. Olur yeniliriz, olur yeneriz. Numarası kimdir? Stop. Hemen gol gol atalım. Böyle bir şekilde elenmek istemiyorum. Böyle bir şekilde elenmek istememekteyim. Hayır, beyler, Fenerbahçe karşısında elenmek. Fenerbahçe en son yenilmişti Atletico'ya karşı. Nasıl çıktı? Helal olsun Casillas. Gol atmamız lazım. Beyler gol, beyler gol. Kagawa. Hadi be, Fabiano tuttu. Beyler gol. Gol. Beyler gol atın. Aubameyang sakatlandı ya. Yüz oldu. Of, yenildik ya. Of. Yüz oldu. Maalesef yenildik. Sen Galatasaray var mı? Yok. Ben de hayal kırıklığına uğradım. Bunu da geliştirelim. Şimdi arkadaşlar artık yenmek zorundayız. Fenerbahçe'ye yenildik zaten. Bari buna kazanalım. Evet, kaçarınız gideriniz yok. Fenerbahçe'ye yenilmeseydiniz. Abi ya hala da maçı şokundayım, nasıl ya? Fenerbahçe'ye yenildik. Bunda da gol yedik. Maalesef abi.
Abi ya maçı kazanalım artık ya. Gol girmesin. Oha abi ya yuh. Abi ya gitti bu maçta ya. Yok abi bu maçta gitti. Yok uyuz oldum abi. Gol. Harika bir gol Marco Reus. Ama bir sıfır hala da bir farklı gerideyiz. Helal olsun. Helal olsun Marco Reus. Gol yemeyelim. Helal Casillas. Bir golle daha ihtiyacımız var. Ve maç bitti. Marco Reus. Şaşırdık mı? Hayır. Şimdi devam et diyelim. Berabere kaldı. Bir puan aldı. Mikel onu seksen üç olmasını sağlamış. Hop. Onu söylemiştim bana. Şimdi Frank. Arkadaşlar bu maçı yapmadan önce isterseniz bölüm kaç dakika olmuş diye bakalım. İsterseniz bölümü yavaştan sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kadroda geçen bölüm hatırlarsanız şeyi yapmıştık. Şeyi almıştık. Casillas'ı almıştık. Bunun şerefine yine bir <laughs> like atabilirsiniz. Komik oldu ama. Şimdi şunun ne zaman sakatlığının biteceğini görebiliyor muyum? O galiba uzun sürecek ya. Abi çok uzun sürecek. on dört Kasım, Ekim, Kasım. on dört Kasım bir aya yakın var. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Herkese güle güle. Bye. Bye.